İstemesem de, bu ağırlığı taşımak istemesem de, saklamaktayım kabuklarım altında yine. Kalkanım o benim. Midyeler, kaplumbağalar gibi. Yalnızlığa mahkum ettim kendimi. Kimse incitemez artık benliğimi. Göremezler duygularımı, naif kimliğimi. İstemez miydim martılar gibi özgürce uçabilmeyi? Vuruldum defalarca. Yaralandım, kırıldım. İstemiyorum yeni darbeleri. Korkuyorum. Vakit de kalmadı sarılmak için, öpmek için birbirimizi. Geldik, gidiyoruz. Bırakacağız bütün biriktirdiklerimizi. Gelsin çıkarsın beni kabuğumdan silahsız biri. Tıpkı eskisi gibi. Bir elinde çiçek, bir elinde sevgi.